Hepinize yeni bir videoyla selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pin Showcase'ini yapacağız arkadaşlar. Ve e, scriptli ve scriptsiz halin showcase'ini yapacağım. Öncelikle scriptli haline bakalım. Zaten scriptli halinde tek değişen şey arkadaşlar M biri değiş bakın. Gravity Tube'u kullanırsanız böyle oluyor. Bakın M biri bu şekilde aga. Fıstık gibi. Adam toplu vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bak bunlar ikili ikili vuruyor ya Gravity Tube'da kullandığınız zaman. Ama bu hepsini aynı anda vurabiliyor. Bu da iyi bir şey. Ondan sonra şöyle oluyor ya. Hilesiz kullanıyorsanız ilk skill bir şekilde. Falan bu arada ilerleyerek de uçabiliyorsunuz. Öyle çok değişik bir fruit ha. İlk skillimiz bu arkadaşlar. Free Jump'mış adı. Bastınız ya ya sınırsız şey atabiliyorsunuz bundan. Sınırsız istediğiniz kadar atabiliyorsunuz. Ben bir ara bunu bitirmeye çalıştım da bayağı bitmedi ha. Zor bayağı. Anca hasar yediğiniz zaman falan şey oluyor. Ondan sonra Rage Blister falan var. Bunu basıyorsunuz abicim. Uçtu adam ama beş bin hasar gitti direkt. Bak N P C nerede N P C hayatı soruluyor burada. Neyse geç, öldüremeyiz bu şunu. Ondan sonra üçüncü skillimiz C skill arkadaşlar. Bakın ben bu skill acayip hoşuma gidiyor var ya. Bakın. Böyle duruyorsunuz ve gelip basıyorsunuz. Şimdi bu skill iyi tarafı, benim hoşuma giden tarafı şu. Ben bunu Kum'un V ikisine çok benzettim aga. Ondan dolayı çok iyi. Ve V skill de bu şekilde arkadaşlar. Bu üç yüz Master'daki son skill. Böyle basıyorsunuz mu? Yani aga olayı ben çok yok ya. Ben biraz heveslendim de yani bu skill'i atarken çok yokmuş. Abi skill de bu şekildeydi arkadaşlar. İşte adamın yanına falan teleportlanıyorsunuz bununla. Çok bir amacı yok. Ay tekrardan göstereyim. Bu şekilde. Bize hile açık diye böyle biraz şey oldu. Hasar verdik gibi oldu da. Hasar vermiyor bu arkadaşlar. Sadece direkt yanına ışınlanıyor. Neyse hadi devam edelim. Şimdi bunun farklı farklı formları var bu P'nin. Farklı farklı formları var arkadaşlar. Mesela formları açmanız için şey yapmanız gerekiyor. Hasar Baba bıktım amına koyayım yeter daha. <laughs> Neyse. Aga şimdi neyden bahsediyorduk? Diyorduk ee, şey yapmamız gerekiyor. Bunu formunu yükseltmeniz için hasar yemeniz gerekiyor. Aynen yükseltirim şimdi.
Bakın. Bunun iki tane formu var arkadaşlar. Bakın ilk bak açtığımız ilk formu bu. Hasarda falan bir değişiklik oluyor. Önceden altı yüz vururken şimdi sekiz yüz vuruyoruz mesela. Aa, bunda da yedi yüz olmuş bu da. Arkadaşlar bildiğiniz bayağı artı ya hasarınız falan. Benim en çok şunu bir atalım bir. Tüm özelliğimizle atıyoruz galiba biz bunu atarken. Yok baba ya. Tüm ümidimi kesti bu skill ya. Neyse şimdi size bunun son formunu göstermek istiyorum. Bu son formu acayip. Neyse arkadaşlar devam edelim. Normalde videoyu kısa keseceğim de işte anamın istekleri bitmiyor. Ne yapabilirsiniz aga? Şimdi bunun son formuna geçelim aga. Son formu böyle açılıyor. Bakın. Hasar yiyorsunuz aga. Hatta bu sizi öldürüyor bak. Bakın böyle oluyor. Böyle bir form var aga bak. Vurur kere daha. Bakın görmüş olduğunuz üzere bu şey gibi düşünün. V dört açıyorsunuz gibi düşünün bunu basarken. Bakın hızımız falan bayağı hızlanıyor. Ondan sonra hasarımız bin dört yüze falan çıkıyor. Ve şu skill'i atalım bu formundayken. Bakalım değişiklik yok baba ya. Şu skill'de de değişiklik yok herhalde. Angry Nuke yok baba yani. Bu formun tek sıkıntısı canınız değil arkadaşlar. Sizin canınızı yüzde yetmiş beşine kadar çekiyor, al veriyor adamlar. Sadece şu Pin Master şeyi bitiyor ya. Ama onun dışında formu güzel yani. Hem çok hızlı gidiyor. Onun dışında bayağı iyi yani. Benim Pirina puanım on üzerinden ona da yani fıstık gibi fruit. Daha ne, ne istiyorsunuz amına koyayım, fıstık gibi. İşte bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.